on beş senedir çölyak hastasıyım. Çölyak hastalığı zordur. Her bir şey yiyemiyorsun. Her yerde yemek yiyemiyorsun. Ekmek yiyemiyorsun. Dışarıda yemek yeme şansın yok. Dolayısıyla hani zor bir hastalık. Alışman gerekiyor. Çok uzun zaman alıyor alışman. Yürümekten zorlanıyorsun. Bunlar hepsi bu hastalığın doğal gelişimleri. Bugün diyelim çerez yemeye kalkarsan yiyemiyorsun. Yani fındık yiyemiyorsun, fıstık yiyemiyorsun. Yani bir badem yiyemiyorsun, bir ceviz yiyemiyorsun. Bunlar hepsi sana yasak. En gıda verecek şeyler yasak sana. Et serbest, bir de meyve. Onun dışında birçok şey yasak yani.
Kızım rahatsız. Çölyak hastası üç sene önce tanısı konuldu. Diyetini yapmaya çalışıyoruz. Yiyecekleri de bulamıyoruz her yerde. Belediyemiz yardımcı oluyor. Bazen paramız bile geçmediği yerler oluyor. Paramız olsa bile hastaneye gidiyoruz. Bir kahvaltı bile yapamıyoruz. Evden hazırlayıp götürüyorum. Krep gibi unundan. Glutensiz beslenmesi gerektiğini söyledi doktorlarımız. Öyle beslenmeye çalışıyoruz. Değeri düşürmeye çalışıyoruz.
Ürünlerden memnunuz çünkü e, hasta olmuyor. Yani sağlık yerindedir. Sağ olsun belediye başkanımız zaten gereken yardım ise bile bazen glutensizler gönderiyorlar bize.
Bugün dokuz Mayıs Dünya Çölyak Hastalığı Farkındalık Günü. Biz de Arnavutköy Belediyesi olarak ilçemizde çölyak hastası olan altmış yedi hanemize her ay düzenli olarak glutensiz ürünlerin içerisinde bulunduğu gıda kolisi gönderiyoruz. Tabii çölyak hastalığıyla mücadele eden tüm hastalarımızın, tüm hemşerilerimizin Arnavutköy Belediyesi olarak her daim yanındayız, yanında bulunmaya devam ediyoruz.